Test 31 soru 1. Berk odasının duvarında asılı olarak duran termometrede sıcaklığı yukarıda gösterildiği gibi görüyor. Buna göre aynı odada duran ve hassas ölçüm yapan bir termometre odanın sıcaklığını aşağıdakilerden hangisi gibi ölçer? Şimdi arkadaşlar şuraya baktığımız zaman 22 ile 24 arasında bir değer olacak burası. Şimdi 22 ile 24 arasında tam ortada kim olacaktır? 23 olacaktır. Yani buradaki ölçü 23 ile 24 arasında ama 23'e çok yakın bir değer. Eğer 23,5 olsaydı şöyle ortalarda bir yerde olması gerekirdi. O halde 23'ten büyük, 23,5'tan küçük bir değer olacak. Cevabımız C şıkkı olur. Test 31 soru 2. Yukarıda sayı doğrusu üzerinde 1 bölü 5 ile 1 bölü 3 arası eşit aralıklara bölünmüştür. Buna göre 0,25 değerini gösteren nokta aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar 1 bölü 5 ile 1 bölü 3 arası kaç aralığa bölünmüş ona bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16'ya bölünmüş. O zaman bir bölme kaça karşılık gelir? Bunu bulmak için arkadaşlar ne yaparız? 1 bölü 3'ten 1 bölü 5'i çıkarırız ve bulduğumuz sonucu 16'ya böleriz ki bir bölme kaça karşılık geliyor bulalım. Payda eşitleyeceğiz burada. 5 ile 3 ile payda eşitlediğimiz zaman ne olacak şurası? 5 bölü 15 eksi 3 bölü 15 çarpı 1 bölü, şunun paydasında da 1 var, 1 bölü 16 olur. Bölme bu şekilde yapılırdı. Daha sonra 5 bölü 15'ten 3 bölü 15 çıkarsa 2 bölü 15 olur. 1 bölü 16 ile çarparsak 2 bölü 240, yani bunu da 2 ile sadeleştirirsek 1 bölü 120 olur. Demek ki her bir aralık 1 bölü 120'ye karşılık geliyor. 1 bölü 5'i o zaman genişletelim 120 olacak şekilde. 24 ile genişletiriz. 24 bölü 120 olur. Peki 1 bölü 3'ü de gene aynı şekilde genişletirsek kaç olur? Bunu da 40 ile genişleteceğiz. 40 bölü 120 olur. Şimdi burası neydi arkadaşlar? 1 bölü 120 idi. Yani her bir aralık 1 bölü 120'ye karşılık geliyordu. Biz neyi arıyorduk? 0,25. Bunu da gene bulalım kaça karşılık geldiğini. 25 bölü 100 demek. 25 ile sadeleştirdik mi 1 bölü 4 olur ve bunu da 120 olması için 30 ile genişletirsek 30 bölü 120 olur. O zaman 30'u bulana kadar burayı devam ettireceğiz. Ne dedik buraya? 24 bölü 120. 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 kime karşılık geldi? Yani 30 bölü 120 B'ye karşılık geldi. O halde cevabımız B seçeneğidir.
Test 31 soru 3. Yukarıda 1 liralık madeni paranın cetvelle ölçülmesi gösterilmiştir. Buna göre bu madeni paranın çapı kaç santimetre uzunluğundadır? Şimdi burası milimetre olarak verilmiş arkadaşlar. Bakın şurası 10 milimetre. 10 da burası 20 oldu. 25, 26, 27'ye karşılık geliyor. Yani 27 milimetre. 27 milimetreyi santimetreye çevirmek istiyorsak ne yapmamız lazım? 10'a bölmemiz lazım. Yani 27 bölü 10 demek bu. Bu da 2 10'da 7 demektir. Cevabımız D seçeneğidir. Test 31 soru 4. 2 bölü 3 kesri yukarıdaki sayı doğrusunda nerededir demiş. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini aynı paydada eşitleyelim. Yani 2 bölü 3 var. Sonra 0,3. Bu ne demek? 3 bölü 10 demek. Şöyle üzerine yazalım ki karışmasın. 0,4 var. Bu da 4 bölü 10 demek. Ve 0,7 var. Bu da 7 bölü 10 demek. Hepsinin paydasını kaçta eşitleriz? 30'da eşitleriz. Bunu 10 ile çarpacağız. Şunları da 3 ile çarpacağız o zaman. 20 bölü 30 oldu aradığımız değer. Şurası kaç olur? 9 bölü 30, 12 bölü 30 ve 21 bölü 30 oldu. Şimdi biz 20 bölü 30 hangi aralıktadır ona bakıyorduk. 9 bölü 30 ile 12 bölü 30 arasında olmaz. 12 bölü 30 ile 21 bölü 30 arasında olur. Evet, o halde cevabımız 0,4 ile 0,7 arasında bir yerde olmasıdır. Yani cevabımız C seçeneğidir. Test 31 soru 5. Yukarıdaki şekilde kırmızı boyalı bölgeyi ifade eden ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi burası arkadaşlar bir daire olduğuna göre ve içerideki de bakın 90 derece olduğuna göre şuralar hep 90 derecedir. Yani burası bir kareye eşit anlamına gelir. Şuradan çünkü bakın şu merkezden geçen de aynı zamanda köşegenden geçmiş. Ben buraları ne yapayım? Parçalara ayıracağım şu şekilde. Farklı bir renk olsun. Şöyle maviyle çizdim bakın. Şu da tam ortasından geçiyor. Şöyle çizdim. Diğer bir taneyi de şöyle çizdim. Ve son olarak da şunu şöyle devam ettirdim. Gördüğünüz gibi 8 eşit parçaya böldük. Bunun kaç tanesi boyanmış? 2, 4, 5. 5 bölü 8 oldu burası. Bu durumda 5 bölü 8'in paydasını arkadaşlar 10, 100, 1000 gibi bir değer yapmak istiyoruz. O halde 125 ile genişleteceğiz. 5 ile 125'i çarparsak 625 olur. 125 ile 8'i de çarparsak 1000 olur. Bu da 0,625 demektir. Yani cevabımız B seçeneğidir.
Test 31 soru 6. Yukarıdaki göstergeye göre ibre aşağıdaki sayılardan hangisini gösteriyor olabilir? Şimdi arkadaşlar bakarsak şurası 36, burası 38. O zaman tam ortadaki kime karşılık gelecek? 37'ye karşılık gelecek. 37 ile 38 arası kaç bölmeye bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5 bölmeye bölünmüş. O halde her birisi bunu neyi temsil eder arkadaşlar? 2'yi temsil eder. Yani 0,2, 0,4, 0,6, 0,8 burası. Böylece 38'e kadar gelmiş olacak. Şimdi o halde ibrenin gösterdiği yer bakın 2 ile 4 arasındaki bir değer 37,2'den büyük olacak yani. 37,2'den büyük olacak. 37,4'ten de küçük olacak. Şimdi şıklarda bunu veren hangisi? Bakın 36,6 bu aralıkta değil. 37,18 bu aralıkta değil. 37,32 bu aralıkta olabilir. 37,65 de gene bu aralıkta değil. Gördüğünüz gibi cevabımız C seçeneğidir. Test 31 soru 7. 3 basamaklı bir sayının bir basamağı 7'dir. Bu sayıda herhangi iki basamak arasındaki fark 4'tür veya 4'ten azdır. Bu şekilde yazılabilecek en küçük 3 basamaklı sayının 25'e bölümü kaçtır? Arkadaşlar bu 3 basamaklı bir sayı olacağına göre ve en küçük değerini hesapladığıma göre o zaman ben birler basamağına 7 derim. Diğer basamaklara da 3 derim. Ne demişti? 3 ya da daha az olacak demişti. Pardon 4 ya da daha az olacak demişti. Şimdi 4 olursa eğer ne dememiz lazım? 3 dememiz lazım. Eğer 4'ten daha az olmasını istiyorsak mesela buranın 4 olması lazım ya da 5 olması lazım. Bu durumda da sayının ne oluyor? Bakın değeri artmış oluyor. Bize neyi sormuş o zaman? 25'e bölümü. Bu sayıyı ben 337 olarak buluyorum ve bunu ne yapacağım? 25'e böleceğim. 4 ile genişletirsek burayı 1348 yapar. 4 ile 337'yi çarptığımızda 100 yapar. Bu da 13 tam %48 demektir. Cevabımız B seçeneğidir.